Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve bugün arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Şimdi o güncellemeyi inceleyeceğiz. Uzun zamandır Brawl Stars videosu çekmiyordum. O zamandan bu zamana sol tarafta gördüğünüz gibi 7 tane şey çıkardım. Hiçbir karakter değil tabii ki de. Zaten bana şansım bu, yapacak bir şey yok. Ve arkadaşlar kupa yolu 50.000'e kadar uzatıldı. İlk önce oradan başlayalım. Ama ondan da önce videoyu like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Ve çekmemi istediğiniz videolar hakkında veya bu çektiğim videolar hakkında yorum yazarsanız beni gerçekten mutlu edersiniz. Şimdi arkadaşlar zaten herkesin gözüne bu çarpmış olabilir. Şu an burada 4 tane mega, 3 tane de büyük kutum var. Bunları şimdi açmayacağım. Yeni karakterimiz gelecek. O karakter geldiği zaman açmak daha mantıklı olur ve onun videosunu da çekerim. Gördüğünüz gibi kupa yolu 50.000'e kadar uzatıldı burada zaten. Onu biliyorsunuzdur. Bilmeyenleriniz de olabilir. Ya her 500 kupada bir büyük kutu, bir mega kutu şeklinde 50.000'e kadar götürmüşler. Bunu daha alan yoktur. Ve arka planımız değişmiş. Arka planımıza M harfi gelmiş. Monster, canavarın M'si diye tahmin ediyorum. Müziğimiz değişmiş. Müzik güzel olmuş. Ve savaşçılara girdiğim zaman burada Crow yenilendi. Bence güzel olmuş yani. Yeni şekli bayağı güzel olmuş. Bunu da deneriz şimdi. Ve şu 7'yi de deneyebiliriz. Ardından yeni skinimiz sokak kıyafetli Max gelmiş buraya. Yani güzel. Özel savaşçı, özel kaplama modeli. Özel savaşçı modeli, özel kaplama. İkisini nasıl ters okumayı başardım bilmiyorum. Şu an markette herhangi başka bir değişikliğimiz yok. Ardından daha demin girdiğimde gözünüze çarpmıştır. Emojiler eklenmiş. Ben mega kutuyu falan şimdi açarım diye tahmin etmiş, düşünmüştüm. O yüzden birkaç maç attım. Ondan sonra karakter geldi aklıma. Şuradaki büyük kutuları da toplayıp daha çok büyük bir açılım yapalım diye oynamıştım. Şimdi burada görevlerimiz zaten aynı şekilde. Crow'un kapak fotoğrafı değişmiş ve güzel olmuş. Aynı şekilde burada da değişmiş galiba, tahmin ediyorum. Aynen, burada da değişmiş. Yani güzel olmuş bayağı ama ben bunu kullanıyorum. Bilmiyorum, ben savaşçı kullanmıyorum. Şimdi takım kodu oluşturalım hemen. Takım kodu. Burada bakalım başka emoji falan gelmiş mi? Yok, burada herhangi bir değişiklik yok veya yazı falan. Ayarlara baktığımızda bir değişiklik şurada var gibi, o da çok önemli değil. Ben maçtayken fark ettim. Rico'da bir değişikliğimiz var galiba. Rico'nun aksesuarı değişmiş, tahmin yanlış görmediysem eğer. Böyle top gibi bir şey atıyordu ve bu kapak fotoğrafımız değişmiş. Bu da güzel olmuş. Hemen maçımıza bakalım.
Bakın şeyi farklı. Normal bu atışlarından daha farklı ve daha güzel olmuş bence. Şöyle aynen bence çok daha güzel olmuş. Onu fark ettim. Ondan sonra başka bakalım. Yeni karakterle ilgili daha henüz bir şey yok. Yeni savaş modumuz süper şehir saldırısı geldi. Bu mega canavarı yok edip şehri kurtarabilir misin? İki takım arkadaşın da güçlü. Ya şehri yemeye çalışıyor. 2 dakika içinde siz bu boss'u yok etmeniz gerekiyor. Size hasar vurmuyor yanlış bilmiyorsam. Ondan sonra sıcak bölge geri dönmüş ve bu hesabımda henüz yok ama sıcak bölge görevleri de gelmeye başladı. Onu fark ettim. Ondan sonra başka ne var bahsedebileceğim? Başka pek bir şey yok galiba. Ya bu birazcık var. Şunlar yakında arşive kaldırılacak skinlerde. Artık bu kostüm arşivde gelecek kostümler arasında yok. Yani Rockabilly Mortis kostümü, Aşçı Mike kostümünü, Teypli Brock kostümünü ve Mağara Adamı Frank kostümünü bir daha alamayacaksınız arkadaşlar. Artık ona yapacak bir şey yok. Yani bir daha asla markete gelmeyecekler. Sizden de gördüğünüz gibi kalkmıyor. Ardından ben bu alevli Brock kostümünü almıştım şeydeyken. Yani o sınav dönemi sonrasında video çekmediğim zamanlarda markete gelince alıyordum. Bunu deneyeceğiz. Bu yeni deneyeceğiz. Konuşamadım. Yeni çıkardığım şeyleri deneyeceğiz şimdi. İlk önce bence Crow'u deneyerek başlayalım. Ben de bunu denemedim gerçekten. Ve yeni haritamız gelmiş. Onu da hemen inceleyelim şimdi. Bu biraz dediğim gibi inceleme videosu olacak. Biraz sıkabilir. Umarım sıkmaz. Yani elimden geldiğince iyi yapmaya çalışacağım. Ve maçın içinde emojileri kullanabiliyoruz. Onu da gösterdim. Gel Crow, Crow. Oo, dönerken elinde salladı fark, bir dakika. Şundan biraz uzaklaşayım. Bakın. Bıçaklarını arkasında sallayan. Hayır hayır ama 8 bit, ama 8 bit. Abi tam neyse. Oo, yenilme efektlerini görmedim ya. Bir dakika ya. Tam bakarız ona bir daha. Hemen girelim bir daha. Güzel. Hayır. Bakın bıçakları arkasında yürürken ama dönerken onları böyle kendi kollarını kavuşturuyor. O bayağı güzel olmuş bence. Yani bayağı gerçekçi yapmış animasyonlarını.
Şöyle normal bir maçımızı oynayalım. Crow da benim tek efsanevim. O da artık şansım benim. O 4 mega kutudan bir şey çıkar mı çok bilmiyorum. Hayır hayır hayır. Crow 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 Crow. Ama internet, ama internet ama olmaz ki. Oo, bayağı güzelmiş yalnız bunun kaybetme efekti. Çok hoşuma gitti. Ben hemen internet sorunu halledip geleyim. Evet arkadaşlar, geldim. Umarım düzelmiştir. Şimdi ben buradan yenilere tek tek basarak gidelim. Poco'nun ney bu? Akort cihazı. 5 saniye boyunca her seferinde 500 puan, yani toplamda 2500 puan iyileşir diyor. Girelim bakalım. Biraz uzun bir video olabilir ve dışarıda sesler sizi rahatsız ediyorsa kusura bakmayın. Umarım etmiyordur. Dışarıda biraz ses var çünkü. Spike. Bakalım bununki nasıl. Merhaba, ben Poco'yum. Yemin et sen de Spike'ınki niye küp küp ya? Ben şeyler çok saçma demiştim. Ve evet, şunu söyleyecektim. Yeni haritada bu bizim yeni şeylerimiz geldi. Map yapım şeyi artık ne diyebilirim? Bunların içinden ateş edebiliyoruz. Aynı su gibi ama sudan farklı olarak şey yapabiliyoruz. Biz bunları belirli ultilerle, sallıyorum El Primo veya Brock olsun, kırabiliyoruz aynı zamanda. Ve işe yarıyor galiba. Ama ben beceremedim oynamayı. Ve gidip Dekapo seçtim. Harika. Ben gerçekten acayibim ya. Ve şu da var arkadaşlar. Emoji kullandığımız zaman emojiyi anında bir tekrar kullanamıyoruz. Onun süresinin dolması gerekiyor. Bakalım. Ben gidip ne diye Decopo'yu seçtim ya. Merak ettiğim bir tane şeydi. Daha bilmiyorum onu. Ama hayır, arada kaldım. Ben de hayır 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 hayır. Mal gibi biraz oynamış olabilirim. Kusura bakmayın. Olsun, yine de birinci oldum bir şekilde. Mesela ben çalıdayken eğer emoji kullanırsam çalının dışında olan birisi onu görebilir mi? Onu bilmiyorum. Onu deneyebiliriz. Shelly'nin aksesuarı biliyorsunuzdur zaten genel olarak da. Ben yine de göstermek istiyorum. Shelly'nin aksesuarı bana geç çıktı. Herkeste vardı ve bayağı işe yarıyor bence.
Mesela Leon yaklaşsan, yaklaşmanın ne fark eder? Şunları da denemek istiyorum bir yandan, hepsini tek tek böyle. Güzel gözüküyor emojiler ya. Bu emojiler çok önceden söylenmişti gelir falan diye. Geldi ama bayağı geç olmuş oldu. Geç oldu ama her şeyin bir başlangıcı vardır. Mesela şunu kullanayım. Kullanamam şu an. Ne kadar menzili var onu da bilmiyorum ki. Çok yokmuş menzili. Yok, ben beceremedim oynamayı. Ben niye tekrar girdim? Ben diğer karakterle gelelim. Evet arkadaşlar, maçı bitirdim. Ve şunu fark ettim, ben yavaş savaşı kullanıyormuşum. Yani ne bileyim yani. Şunu da hemen şu kırmızı birine yok edelim. Buna da baktık. Bir sonraki sırada Bull'un yıldız gücü vahşi savaşçı var. Bence benimki daha güzel. Ama bunu da deneyelim. Hangisi? Neyse bundan gireyim. Alevli Brock var. Yani var daha biraz bir şeyler. Biraz uzun bir video olacak galiba. 10 dakika, 11 dakika olmuş hatta. Ben bir de konuşunca çok odaklanamıyorum. O da var maalesef. Yani video çekerken daha zor oluyor oynamam. Gel gel gel. Şşş. Hızlı çok fark edecek mi onu da bilmiyorum. İki kat hızlı dolduruyor mermiyi. Yani işe yarayabilir. Hızlı dolduruyor bayağı. Mesela ben yaptım bunu, gördüm acaba beni? Veya botlar acaba emoji yapabiliyor mu? Onu da merak ettim şimdi. Bakın hayatımı şu an o kurtardı benim. Yani işe yarar ama bence diğeri daha çok işe yarayabilir. Yok hayır. Bence o buraya gelecek. Tamam, şu an iyi yaptım bence ya. Güzel. Güzel bir maçtı.
Hızlı hızlı geçmek istiyorum. Sizi de çok sıksın istemiyorum. Yani Piper'ın ikinci yıldız gücü... Piper seçmedim abi. O kadar işe yarar mı bilmiyorum. Anında 0.3 mermi. Yani üçünü de bir adama tuttursam bir mermin doluyor gibi. Yaklaşık. Tam bir mermi bile değil hatta. Yani bence pusu çok daha işe yarayabilir. Ama mesela burada işe yaradı şu an, ona laf edemem. Yani işe yaradı ama yine de pusu daha çok işe yarayabilir. Karakterlerin 3. yıldız güçleri de ne zaman yayınlanır bilmiyorum. Onlar da var, eğer bilmiyorsanız bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Orada bahsetmiştik. Bu dakikasına kadar izleyen var mıdır videoyu, onu da merak <laughs> ediyorum. İzleyen yorumlara yazabilir mi? Hadi bakalım kaç kişi yani. Genelde çünkü başını izleyip bırakanlar oluyor. O beni üzüyor gerçekten. Ama yani yapacak bir şey yok demek ki. Yani ne diyeyim. Bir tane vurabilseydim. Bununkine Piper'ınki güzelmiş. Ama neyse, tamam, üçüncü oldum. Üçüncülük de iyidir. Fena değil bence yani. Yeni karakterin enderliği hakkında bir fikrim yok. Ama benim tahminimce yine Gale gibi buraya gelir. Bu Brawl Pass farkı şöyle oldu bence. Yalnız burada B ile ikisi de var. Tam kötüden başlayalım. Abi yine B'yi seçmedim. Mesela enderli, ha ama oraya gelenler kromatik oluyor. Şimdi bence bir kromatik gelecek bundan sonra her sezon. Bir kromatik, bir şey normal Nani gibi mesela. Normal eskiden geldiği gibi karakterler gelecek diye tahmin ediyorum. Bu arada B'nin 9 seviyesiyle de hiç oynamamıştım. En son oynadığım 6 seviyeydi. Karakterlerimin seviyesi de bayağı yükselmiş oldu. Şöyle. Hadi ama, hadi ama. Ben adama bütün kutuları kırdım ki şu an.
Eninde sonunda o kutu kırılacak. Tutturabilsem bir de. Abi kolsuzum ya. Dalga geçiyor adam benimle ya. Haklı ama şu an yani. Aha bir daha doldu. Güzel. Şimdi mesela bu işe yarardı. Yani siz yaradığını düşünün. Benim gibi kolsuz olmuyor herkes. Ama bir dakika ya. Bir maç oynatmadınız ki bana. Aa! Var ya şu yeni obje çok bozacak işleri. Çok uzun tutamıyorum denemeyi. Bir tura sıkıştırmış oluyorum. Ama gerçekten çok fazla var. Şu an bir tane daha yıldız gücü ya da şey kaldı. Aksesuar hangisi bilmiyorum ve daha alevli Brock var ve video şu an ben seçtim mi? Baldan ceketi, onu bilmiyorum ya. Seçmişim. Ama ben bunu deneyemedim ki. Kendimi oyuna veremedim. Bir el daha deneyeceğim. Hepsine bir el diyor dedim. <sighs> Her şey dönüyor bir yerden. Bo kardeş. Neyse tamam. Çok zorlamayacağım şu an. Böyle maç attığım videolar gelsin mi? Yani sıkıcı olabilir belki, yani bilmiyorum. Onları da yorumlara yazabilirsiniz eğer bu dakikaya kadar izleyen varsa. İzleyen illa çıkardı bir iki tane. Yani mesela sallıyorum 20 izlense 3-4 kişi. Tahminimce. Bilmiyorum. Korktum ama ya. Yalnız şu an çok işe yaradı. Baldan ceket hayatımı kurtardı. Baldan ceket zaten efsane. Ona lafım yok. Hihi ben bileyim.
Bir kazılabilir gerçekten. Hasar çok ya. Yani ben 6 seviyeyle 6 seviyeydi. 600 yapmıştım. Yanlışlıkla öldürdüm onu ya. Kusura bakma kardeş. Sen bir sonraki. Var ya 5 kill aldım şu an galiba. Hadi bakalım. Yok be, tam neyse. Ben biraz kolsuz olabilirim yani. Yapacak bir şey yok. Onu uzun zamandır çünkü çoğu karakterle oynamadım ben. Genel olarak görevim neyse onu oynuyordum. Öbürkü hangisi? Rico. Rico. Rico'nun mekanik kaçış mı daha güzel yoksa bu mu? Bunda emin değilim. Artı 100 hasar veriyordu galiba. Artı 100 hasar da iyi ama bir tanesi için. Normalde bir tanesi 448 vurmak yerine 548 vuracak. Rico'yu en son oynadığımda o da 7 idi galiba. Ya da 6 mıydı? Ben bayağı bir karakteri yükselttim böyle altın buldukça ama uzun zamandır oynamıyorum yani çoğu karakterle. Shelly ile mesela ben çok uzun zamandır oynamamıştım. Ne kadar zaman oldu bilmiyorum ama bayağı bir geçti aradan yani. Abi yani kusura bakma da orada öyle beklersen yapacak başka bir şey yoktu. 50.000 kupa ne ya? O geldi şimdi aklıma yine. Hayır hayır ama hayır ama hayır. Neyse tamam, sıkıntı yok. Video bayağı uzun oldu ya. Siz sıkılacaksınız o yüzden olmadı. Neyse. Neyse, Alevli Brock için de ayrı bir skin videosu çekerim artık. Tamam, bu kadar olsun bugünlük. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Videoya like atıp kanala abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.